Buranın mantığını artık az çok çözdüm. Şimdi ah, hayır. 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 Oğlum bir dakika. Allah dur. Hayır. Hayır. Hop, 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 hayır ya.
Sertaç abi odaklanması yapıyorum.
Bismillah kardeşim. Aa! Daha önce hiç hareketli bir parkur denediniz mi kardeşim? Bence denememiş olabilirsiniz. Hareketli bir parkur gelmiş Minecraft'ta. Ben de biliyorsunuz zaten bir
Parkur prosu olduğum için.
Hadi gelin şu hareketli parkuru bir deneyelim. Çok merak ettim nasıl bir şeymiş abicim. Evet aha oy oğlum bu hiç de kolay bir şeye benzemiyor he. Ben bundan nasıl başarılı olacağım? Bu gelip bir de burada kayboluyor. Belli bir hızda devam etmem gerekiyor. Bu parkuru ben bence çok başarılı bir şekilde bitireceğimi düşünüyorum. Aşağıdan 1000 like'ınızı patlatırsanız bildiğiniz gibi yeni parkur videoları geliyor kardeşim. Hadi bismillah. Bu arada kardeşim Ramazan ayına girdik. İftar challenge'ımız var. Ama daha önceki senelerdeki gibi canlı yayınlar yapamayacağım. Çünkü bu ay sizlerle yüz yüze buluşmalara başladım. Instagram'dan beni takip etmeye devam edin. Oradan sizle paylaşıyorum. Bu ay tam 25 farklı yerde kardeşlik buluşması yapacağım sizlerle yüz yüze. O yüzden iftar challenge'ımızı videolarda yapıyoruz. Oruç tutanlar aşağıda yorumlara yazsın kardeşim. Her videoda soracağım. Hadi bismillah.
Oy düştü.
Oy oy. Dur.
Allah oğlum bu çok zor.
Dur. Ha bir tane böyle. Evet. Allah deme. Hop. Oy dur Allah hayır. Ah bir daha düştüm. Ya şimdi bir dakika sakin. Odaklanma. Evet dikkat dağınıklığı yok kardeşim. Oy oy düştüm ya. Oy oğlum bu sonuna kadar hareketli bir parkurmuş. Yani sadece böyle belli bir yere kadar gidip orada. Heh tamam durdum. Tamam şuna basınca checkpoint mi oluyor? Bir şey olsun ne olur. Checkpoint olsun bir şey olsun. Bu biraz daha kolay gibi abi. Önce buna sonra bu. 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 Allah deme. Ay en başa dönüyor. Aga be. Aga be. Hadi bakayım. Evet başla. Bu arada hızlı koşmayla değil normal space'te atlıyorum. Sanki boşluklar daha fazla iyi. Evet tamam buraya kadar geldim. Abi bu daha birinci. Oğlum şu karşıdaki şey ne? Bir üst bir yüksek geliyor bir alçak geliyor. Ayda. Evet şöyle evet, sakin bir şekilde. Evet çok. Allah hayır ya hayır ya. Ah gene düştüm. Hadi bismillah. Evet belli bir matematiği var her şeyde olduğu gibi. Bak buranın mantığını artık az çok çözdüm.
Şimdi
Hayır. Hayır bak bir de Allah deme. Woo! Bir dakika. Heh, tamam bak şurayı yakaladığın zaman ve ritmik bir şekilde gelene göre hareket ettiğin zaman bir sıkıntı olmuyor. Burası güzel. Şimdi burayı Allah deme. Aga ya. Uf. Ah, ah hayır. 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 Oğlum bir dakika. Allah dur. Hayır. Hayır. Hop, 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 hayır ya. Hayır. Oy. Bir dakika.
Sertaç abi odaklanması yapıyorum.
Bismillah kardeşim. Allah deme. Tamam, o bir nazardı. Ha ha, bu da bir nazar. Oğlum bak böyle rastgele atladığın zaman olmuyor bak. O ilk. Heh. Heh. Tamam bak burayı yakalaman gerekiyor. Burayı yakalayamazsan aa böyle düşüyorsun işte ya. Of çok hızlı başladım gene. Ah hayır hayır hayır. Uf. Oğlum bu çok zormuş. Bu zamana kadar oynadığım en zor parkur bu. Çünkü sakin bir şekilde hareket etmediği için abicim şey yapamıyorsun. Yani bekleyip bir strateji, bir plan geliştiremiyorsun. Of bir dakika. Abi Müslüman adam pes etmez kardeşim. Ah hayır. Bir dakika. Ah oğlum çok hızlı atladım. Oo hayır ya. Ah hayır. Evet evet hayır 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 hayır. Ah! Bismillah. Of dur yavaş dur yavaş dur hayır dur Allah de be. Son anda çıktı buradan, tamam. Abi şuraya geçmem lazım ya, gözünü seveyim, checkpoint yok mu? Aa back to lobby diyor ya, yok ya lobiye dönmem. Ah! Abi o tekliler daha zor. Çünkü bak burada gene aradan var ya, hani bak bu şu aralara düşüp gene devam edebiliyorum az çok. Hop tamam be güzel. Abi şuradan devam edeceğim. Ah hayır hayır. Oğlum ben ilk defa pes edebilirim ama. Oğlum gerçekten pes edebilirim. Beyler arkadaşlar kaçıncı like attığınızı yorumlara yazın. Tek tek kalp atıyorum biliyorsunuz. Sertaç abi işte 200. like'ı ben attım, 500. like'ı ben attım diye yazın. Ona göre şey yapacağım. Bir de abone değilseniz aboneliğinizi alırım kardeşim. Yeni abone olanlar yorumlara yazsınlar abi yeni abone oldum diye. Onlara da kalp atacağım gene. Abi bak uf pes edebilirim ama ya. Dur bakayım, Müslüman adam pes etmez kardeşim. Kendi sözümüzü yiyecek halimiz yok. Evet gene düştüm. Of gene düştüm. Ah hayır. Oğlum çok kötü şu anda bu. Tamam sakin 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 sakin. Abi hayatta acele ettiğimiz zaman başarısız oluyoruz işte bak. Bak heyecan yapıyorum bak. Farkında olmadan bir heyecan yapıyorum. Tamam tamam. Hah tamam. Tamam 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 atladım tamam. Abi şura çok zor ya. Evet bir tane atladım bir tane. Ah hayır hayır yeter artık. Vallahi sinirlerim bozuldu. Bir daha deniyorum abi. Bir daha deniyorum. Şu an izlerken sıkıldınız mı bilmiyorum ama ben bunu başaramıyorum gibi duruyor şu anda. Of abi yok yok. Abi burada hızlı koşmayla bu iş çözülmüyor bak. Bak şu hıza kendini alıştıracaksın. Tamam. Of. Of. Evet tekrardan buraya geldim. Şimdi. Evet şu anda gidebiliyorum. Evet hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi be kardeşim. Abi gözünüzü seveyim checkpoint verin ya. Yeter artık ya. Abi checkpoint yok mu? Aga checkpoint yok ya. Bu ne? Mesela buradan buraya atlayacağım. Sonra buraya buraya. Oğlum bu çok zor. Buradan buna atlayacağım. Bundan buna atlayacağım. Aga bu çok zor ama ya. Ben bunu nasıl yapayım?
Bir dakika ya, back to lobby diyeceğim. Başka bir şey deneyeceğim ya. Tamam, Medieval Town'da oynayacağım kardeşim. Medieval Town'u deneyeyim. Onu deneyemedim. O olmadı abi. Gerçekten çok zormuş ya. Bu ne şimdi? Oğlum nereden atlıyorum ben? Aha. Yok artık. Oğlum bunu atlayıp buradan buraya mı atlayacağım? Of. Oğlum bu çok zor. Of.
Senden.
Ah Vefa.
Şey yapıyorsun.
Evet, sizsiz video çekiyorum. Çünkü bu çok zor bir parkur. Hareketli parkur. Baksanıza Esra, Kübra, Vefa.
Ben yaparım.
Üçü de yanıma geldi. Abi oyun da bir kasıyor gibi zaten böyle.
Ben yapabilir miyim?
Yani oyun da çok böyle bir akmıyor. Abi bu zamana kadarki en kötü parkur videomdu.
Baba.
Evet, çok net. Bu zamana kadarki en kötü parkur videomdu. Evet, başka bir map deneyeceğim. Bu neymiş? Mars Base. Evet, uzayda oynayacakmışım. Baksanıza hareketli bir parkur. Dünyanın en zor parkuru bu. Bak. Allah de be. Yani ninja parkuru falan da oynadım. Bak bu bir tık daha kolay. Bak burada Allah de be. Burada en azından bak bekleyebiliyorsun abi bak. Of, gene yanlış yaptım. Allah de be, olmadı. Ya Allah. Dur Vefa, dur Vefa, Vefa senin yüzünden yandım. Yapma şöyle şeyler ama ya. Vallahi bak çok. Ya Vefa elimi bırak. Vefa böyle bir şey yapmamalısın şu anda. Çünkü sinirlendim artık. Çünkü parkurun hiçbir bölümünü geçemedim.
Sen noobsun, sen noob noob.
Ben noob değilim. Allah! Hayır! Hayır, şuradan atla. Abi bir dakika, burası çok düz geliyormuş.
Bebek noob.
Aa ben buradan. Aa aynen. Ben niye diğer yerlerde bu kadar kendimi zorluyormuşum? Ya abi aralarından bir de geçeceğim. Düz de atlayamıyorum. Of. Of.
Bebek noobsun abicim noob.
Ya oğlum bak ben noob değilim.
Sen
Şu Vefa'ya benim noob olmadığımı yorumlara yazın.
noob baba, noob baba.
Ben noob değilim. Hayır, ben noob değilim.
Sen noob baba, sen noob noob.
Sen noobsun.
Ben noob değilim.
Instagram'larını her yer nooblasın babamın videolarını.
Hayır, benim videolarıma benim chatom bana asla noob yazmaz Vefa.
Artık babam noob olsun. Sen noobsun.
Kıskan. Ben noob değilim Vefa. Ben bir Minecraft prosuyum.
Kıskanç.
<gasps> Of ya.
Ben yaparım.
Yapamazsın Esra.
Yaparım. Ben parça uğraşıyorum.
Belki sen parkur prosu değilsin. Esra parkur prosu mu sizce? Bence Esra parkur prosu değil.
Parça yapayım bir tane.
Aha! Bunu da başaramadım. Bir dakika. Şimdi başka bir base yer deneyeceğim. Snow City, kar ülkesi. Bir de bunu deneyeyim. Bu zamana kadar beceremediğim tek parkur videosu bu oldu. Ve gerçekten çok zormuş ya.
Yaparım bebek işi.
Ha, bebek işi, evet. Evet.
Benimki çocuk oyuncağı.
Of.
Sen nasıl geçemiyorsun?
Of. Of.
Koca baba oldu.
Ya tamam abi, videoyu kapatıyorum, yeter.
Abi abi.
Vallahi sinirleri bozuldu ya. Bırakıyorum abi. Videoyu da like falan da atmayın. Parkur videosuna da devam etmeyeceğiz. Sinirleri bozuldu. Bu kadar zor bir şey olur mu ya? Evet, sonraki videoda görüşürüz. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.